Afrika'nın kalbinde yoğun ve geçit vermez ormanların derinliklerinde doğanın en zarif ve gizemli canlılarından biri yaşamaktadır. Afrika orman filleri. Bilimsel adıyla Loxodonta cyclotis olarak bilinen bu tür, ekosistemlerinin sessiz bekçileridir. Onların varlığı, ormanların sağlığı için hayati bir öneme sahiptir. Bu muhteşem canlılar, Afrika kıtasının derin ormanlarında kendilerine özgü bir yaşam sürerler. Gözlerden uzak, yeşilin binbir tonu arasında doğanın ritmine uyum sağlayarak varlıklarını sürdürürler. Onların hikayesi, keşfedilmeyi bekleyen bir sır perdesiyle örtülüdür. Orman filleri, genellikle daha bilinen Afrika savan fillerinden belirgin şekilde farklıdır. Bu farklar, onların benzersiz adaptasyonlarını ve yaşam biçimlerini ortaya koyar. Onları diğer fillerden ayıran özellikler, doğanın ne kadar çeşitli ve şaşırtıcı olabileceğinin bir kanıtıdır. Savan fillerine kıyasla daha küçük bir yapıya sahiptirler. Bu boyut farkı, ormanlık alanlardaki hareket kabiliyetlerini artırır ve yoğun bitki örtüsü arasında daha rahat ilerlemelerini sağlar. Onların bu adaptasyonu, yaşam alanlarına mükemmel bir uyumun göstergesidir. Daha koyu renkli derileri, ormanların gölgeleri arasında kamufle olmalarına yardımcı olur. Bu doğal kamuflaj, onları avcılardan korurken aynı zamanda orman ekosisteminin bir parçası olarak görünmez kılmaktadır. Onların varlığı, ormanın derinliklerinde bir fısıltı gibidir. Kulakları, savan fillerinin aksine daha yuvarlak bir şekle sahiptir. Bu özellik, onların tür ayrımında önemli bir göstergedir. Her bir fiziksel özellik, orman fillerinin evrimsel yolculuğunda edindiği benzersiz adaptasyonları yansıtır. En dikkat çekici özelliklerinden biri de aşağı doğru uzanan düz fil dişleridir. Bu fil dişleri, orman zeminindeki bitki örtüsünü temizlemek ve yiyecek aramak için idealdir. Onların bu özel fil dişleri, orman ekosistemindeki rollerinin bir parçasıdır. Afrika orman filleri, yaşadıkları orman ekosistemleri için vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Onlar sadece bir tür değil, aynı zamanda ormanların sağlığını ve sürdürülebilirliğini sağlayan kilit oyunculardır. Onların varlığı, ormanın nefes almasını sağlar. Bu devasa canlılar, ormanların yeniden canlanmasına ve büyümesine aktif olarak katkıda bulunurlar. Yaptıkları her hareket, attıkları her adım, orman ekosisteminin dinamiklerini şekillendirir. Onlar, ormanın canlı bir parçasıdır. Orman filleri, yedikleri meyvelerin tohumlarını geniş alanlara yayarak tohum dağıtımında kritik bir rol oynarlar. Bu sayede yeni bitki örtüsünün gelişmesine ve ormanların çeşitliliğinin artmasına olanak tanırlar. Onlar, ormanın bahçıvanlarıdır. Tohumları sindirim sistemlerinden geçirerek ve dışkılarıyla birlikte bırakarak tohumların çimlenme şansını artırırlar.
Bu doğal süreç, ormanların biyolojik çeşitliliğini korumak için hayati öneme sahiptir. Onlar, yaşamın döngüsünü sürdürürler. Ayrıca, yoğun ormanlık alanlarda patikalar ve yollar açarak diğer hayvan türleri için hareket kolaylığı sağlarlar. Bu yollar, küçük memelilerden kuşlara kadar birçok canlı için geçiş güzergahı oluşturur. Onlar, ormanın mühendisleridir. Açtıkları bu patikalar, su kaynaklarına erişimi kolaylaştırır ve avcı-av ilişkilerinde önemli bir rol oynar. Orman filleri, ekosistemin karmaşık ağında merkezi bir konuma sahiptir. Onların varlığı, ormanın dengesini korur. Bu yollar aynı zamanda orman içindeki bitki örtüsünün dağılımını etkileyerek farklı mikro habitatların oluşmasına da katkıda bulunur. Orman filleri sadece kendi türleri için değil, tüm orman sakinleri için bir yaşam alanı yaratırlar. Onlar ormanın kalbidir. Afrika orman filleri, ekolojik rollerinin hayati önemine rağmen günümüzde ciddi tehditlerle karşı karşıyadır. Bu tehditler, onların varlığını ve orman ekosistemlerinin geleceğini tehlikeye atmaktadır. Onların sessiz çığlığı duyulmayı bekliyor. Asya pazarlarındaki yüksek fil dişi talebi, bu yasa dışı avcılığın ana itici gücüdür. Bu talep, fillerin yaşamını hiçe sayan bir endüstriyi beslemektedir. İnsan hırsı, doğanın dengesini bozmaktadır. Fil dişi uğruna orman filleri acımasızca katledilmektedir. Bu katliamlar sadece bireysel fillerin değil, tüm türün geleceğini tehdit etmektedir. Her bir kayıp, ormanın bir parçasının yok olması anlamına gelir. Bu yasa dışı avcılık faaliyetleri sonucunda orman fili popülasyonları dramatik bir şekilde azalmıştır. Bazı bölgelerde popülasyonlar kritik seviyelere inmiştir. Onların sayısı alarm verici bir hızla düşmektedir. Popülasyonlardaki bu düşüş, orman fillerinin neslinin tükenme riskini artırmaktadır. Eğer önlem alınmazsa, bu eşsiz canlılar sadece anılarda kalabilir. Onların geleceği bizim ellerimizde. İkinci büyük tehdit ise yaşam alanlarının kaybıdır. Ormanların yok edilmesi, fillerin doğal yaşam alanlarını daraltmaktadır. Onların evi her geçen gün küçülmektedir. Ormanların tahrip edilmesi, tarım alanlarına dönüştürülmesi ve madencilik faaliyetleri bu yaşam alanı kaybının başlıca nedenleridir. Tarım için ormanlık alanların açılması, fillerin beslenme ve barınma alanlarını yok etmektedir. Bu durum, fillerin hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırmaktadır. Onlar yaşam alanlarını kaybetmektedir. Madencilik faaliyetleri, orman ekosistemlerini geri dönülmez bir şekilde tahrip etmektedir. Bu faaliyetler, fillerin doğal göç yollarını kesmekte ve yaşam alanlarını parçalamaktadır. Onların dünyası parçalanıyor. Bu faktörler, orman fillerinin yaşam alanlarını giderek küçültmektedir.
Daralan yaşam alanları fillerin hayatta kalma şansını azaltmaktadır. Onlar sıkışıp kalmış durumdalar. Yaşam alanlarının daralması, insan yaban hayatı çatışmalarının artmasına yol açmaktadır. Filler, yiyecek arayışıyla insan yerleşim yerlerine yaklaşmak zorunda kalmaktadır. Bu durum gerilimi artırıyor. Bu çatışmalar hem fillerin hem de insanların yaşamlarını tehlikeye atmaktadır. Çiftçilerin mahsullerini koruma çabaları fillerin ölümüne neden olabilmektedir. Bu trajik bir döngüdür. Orman fillerinin karşı karşıya olduğu bu tehditler sadece onların değil, tüm orman ekosisteminin geleceğini etkilemektedir. Onların kaderi, ormanların kaderiyle iç içedir. Bu tehditler acil eylem gerektirmektedir. Afrika orman fillerinin hayatta kalması için koruma çabaları hayati öneme sahiptir. Bu eşsiz canlıların ve onların yaşadığı ekosistemlerin korunması, gelecek nesillere karşı sorumluluğumuzdur. Onların geleceği bizim çabalarımıza bağlıdır. Koruma girişimlerinin temel odak noktalarından biri, yasa dışı avcılıkla mücadele etmektir. Bu mücadele, fillerin katledilmesini durdurmak ve fildişi ticaretini engellemek için kritik öneme sahiptir. Her bir çaba bir hayat kurtarabilir. Kaçak avcılıkla mücadele, daha sıkı yasal düzenlemeler, devriye gezileri ve teknolojik izleme yöntemleri ile desteklenmelidir. Bu yöntemler, avcıların tespit edilmesini ve adalete teslim edilmesini sağlar. Hukukun üstünlüğü doğayı korumalıdır. İkinci önemli odak alanı, orman fillerinin doğal yaşam alanlarını korumaktır. Bu, ormanların tahrip edilmesini önlemek ve mevcut yaşam alanlarını restore etmek anlamına gelir. Onların evi güvende olmalı. Yaşam alanlarının korunması, milli parklar ve koruma alanları oluşturarak sağlanabilir. Bu alanlar, fillerin güvenli bir şekilde yaşayabileceği ve üreyebileceği sığınaklar sunar. Korunan alanlar umut ışığıdır. Ayrıca, yerel topluluklar arasında farkındalık yaratmak da koruma çabalarının önemli bir parçasıdır. Fillerin ekolojik önemi ve korunmalarının gerekliliği hakkında bilgi vermek, destek sağlamak için hayati öneme sahiptir. Bilinçlenme, değişimin anahtarıdır. Yerel halkın koruma çabalarına katılımı, sürdürülebilir çözümlerin geliştirilmesi için elzemdir. Onların desteği olmadan uzun vadeli başarı elde etmek zordur. Topluluklar korumanın kalbidir. Koruma kuruluşları, hükümetler ve yerel topluluklar arasında işbirliği bu çabaların başarısı için kritik öneme sahiptir. Ortak bir vizyon ve koordineli eylem, orman fillerinin geleceğini güvence altına alacaktır. Birlikte daha güçlüyüz. Bu işbirliği, kaynakların etkin kullanımını sağlar ve farklı paydaşların uzmanlıklarını bir araya getirir. Herkesin katkısı bu büyük mücadelenin bir parçasıdır. Herkesin rolü önemlidir. Afrika orman fillerinin korunması sadece bir türü kurtarmak değil, aynı zamanda Afrika'nın eşsiz orman ekosistemlerini korumak anlamına gelir.
Onların varlığı, ormanların sağlığı için bir göstergedir. Onlar, ormanın ruhudur. Bu gizemli ve zarif canlıların geleceği hepimizin sorumluluğundadır. Onları korumak, doğanın dengesini korumak ve gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak demektir. Onların hikayesi devam etmeli.